Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün perde ölçüsü nasıl alınır, nasıl tekniklerde alınır onu anlatacağız. Şimdi gördüğünüz gibi pencere ortada. Şu anda tül alıyorum mesela. Tül ölçüsü alıyorum. Şöyle tutuyoruz. Geliyoruz. Sonuna kadar geliyoruz. Bakıyoruz. 294 çıktı. Enine yazıyoruz 294. Tül ölçüsü. Şimdi boy ölçüsüne bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi kornişten tuttum. Bu tarafa gelebilir misin? Kornişten tuttum. Kornişten tuttum. Yeri sıfırladım şu anda. 264 yere sıfır. Yerden kaç santim yukarıda olmasını istiyorsunuz? Mesela örnek veriyorum 264 yere santim ya. 260 yerden 4 santim yukarıda olmasını istiyorum dediğinizde 260 biter. Bu da böyle alınır. Diyelim ki içine stor alacağız. Diyelim ki içine stor alacağız. Tüle göre, pencereye göre stor alacağız. Storu da şöyle alıyoruz. 15 santim şu kasanın şu içeride 15 santim çıkıyoruz. 15 oradan çıktık. 143, 153, 163. Yani 160 santim de olabilir, 165 santim de olabilir, 175 santim de olabilir. Tamamen size kalmış. Stor ölçüsü de böyle alınır. Dediğim gibi kasanın içine tutuyor. Kasanın içi 127, fazlalıklarını kendinize göre verebilirsiniz. Diyelim ki tül olacak veya normal güneşlik olacak. Onu da kısa boy nasıl alınır? Onu da aynı şekilde kornişe tutuyoruz. Mermeri geçiyoruz. Mermer 201'de bitiyor mesela. 203 de olabilir, 205 de olabilir. Tamamen size kalmış. Ölçümüzü aldık. Şu anda çok kolay, çok basit. Herhangi bir soru görüşleriniz olursa yazın. Tekrar yine söylemek istiyorum. Kanalımıza abone olun, destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler.